Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, dostlar, abiler, kardeşler, iyi ki aranızdan bir kişi gelip de Gusion videosu gelsin kanala dedi. Abi ben bu Gusion karakterinin lezzetini unutmuşum, tadını unutmuşum be. Özlem içerisindeymişim, haberim yokmuş. Ya ben bu karakteri neden oynamıyormuşum diye düşününce aklıma geldi yaz aylarında abi telefon canavar gibi ısınıyor. Çok ısınıyor ve bu yüzden de telefonda kasmalar, donmalar, droplar meydana geldiği için de de Gusion'da hızlı akışı sağlayamıyordum. Gusion'u oynayacaksan mutlaka çok hızlı oynaman lazım. Aksi halde tat, lezzet alamazsın ve aynı zamanda da zaten oynayamazsın. Hızlı bir karakter. Aynı Hayabusa karakteri gibi. Aynı bir Fanny karakteri gibi. Aynı Lancelot gibi. Yani suikastçıların sonu, yani suikastçıların çoğu gerçekten böyle hızlı karakterler. Yavaş karakterlerden bahsedersek Roger diyelim. Roger o kadar da hızlı olmana gerek yok. Yani üzerine atıldığın zaman düz vuruş atıyorsun, kesiyorsun adamı. Basit bir karakter. Sadece mekanik karakter. Çünkü e, biliyorsunuz ultisi insan formu, kurt formu. Çok değişik bir şey ama Roger çok zor oynarım biliyor musunuz? Aslında Roger videosu da gelir kanala ilerleyen zamanlarda. Çünkü onu da özledim. İsmini andık artık. Yakında da gelir. Arkadaşlar, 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 şu Gusion'un güzelliğine bakın be. Gusion'un en güzel kostümü. Kozmik Işın kostümü. Bu kostümü sevmeyen yoktur. Hani derler ya, aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Artık bu adı anmayalım Ülker'i. Çünkü biliyorsunuz İsrail'e destekçi Ülker firması. Yani bu paylaşımlarıyla zaten bizleri gösterdi. Herkes bilir zaten Ülker'in ne olduğunu. Ülker markası boykota dahil edilmesi gereken bir markadır. Tamam adam yerli, merli, Türk ama adam destek çıkıyor abi. Yani destek çıkanlara bizim lafımız çok basit. Kardeşim yanacaksın. Gün gelecek yanacaksın. Ha bu dünyada ha öbür dünyada ama mutlaka öbür dünyada yanacaksın. Ve öbür dünyada yanan insan bu dünyada da yanıyor zaten. Yani her türlü zarardasın. Tövbe edersin belki, bilmiyorum ama işte Allah kime hidayet verirse o kişi sadece doğru yolu bulur. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor, siz onları doğru yola yönetemezsiniz, yönlendiremezsiniz, ilerletemezsiniz. Biz yalnızca onları doğru yola iletiriz. Aynen bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya bu Gusion karakterinin daha fazla videosu gelir kanala ya. Çünkü bu kostüm Beni çok gaza getirdi. Çok güzel oynadım da. Sizler istediğiniz tabii başka bir kostüm. Ama o kostümlerle denedim, denedim, denedim. Bir gaza gelemedim ama o kostümün gaza getirme şeyi farklı. Abi adamın üstüne uçuyorsun ya, arkanda sırt e, roketi var. Bu ateşleniyor, puf diye gidiyorsun. Yani süper bir şey. Şimdi biraz bahsedelim çünkü video boş geçmesin arkadaşlar. Yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Taksitle alacağım. Yapacağım bir şey. Çünkü peşin almak zor. Alacağım telefon şu an aklımda Snapdragon var. Asus'un telefonu. Oyuncu telefonu. Ekstradan kendiliğinden fanı var abi. Yani mükemmel bir şey. L E D'i var. Süper bir şey. Yani çok kaliteli bir malzeme. Yani çok isterim tabii ki bu telefonu ama şöyle bir kötü yanı var. Bunu taksitle alamıyoruz. Neden? Abi internet üzerinden sipariş verebiliyorsun. Çünkü Asus marka ve bu telefonda çoğu yerde yok, bitmiş. Yani alamıyorsun imkanın olsa bile. Taksitlemen lazım. Taksitle alabilmen için dükkana gitmen lazım, anlaşman lazım ama adamlar böyle bir şey yapmaz abi. Çünkü bunlar satılmıyor. İnternet üzerinden yurt dışından geliyor bu mallar. O yüzden peşin paraya ihtiyacımız var. elli bin, altmış bin öyle o civarlarda telefon. Ya gerçekten değer. Bir alsam üf, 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 çok iyi olur. Ya aranızda böyle başka telefon markası bana önermek isteyen, tavsiye etmek isteyenler varsa buyurun yorumlarda görüşelim. Zaten her yoruma bakıyorum özellikle. Biliyorsunuz zaten. Değer veriyorum sizlere. Sizler de bana veriyorsunuzdur umarım diye düşünüyorum. Çünkü her şey karşılıklıdır. Arkadaşım, dostum, kardeşim, şimdi hazır lafı açılmışken bu videoyu gerçekten beğendiysen, kalben beğendiysen gel bir de bunu harekete çevir. Neden? Gel hemen yorumlar kısmına. Orada güzel bir şekilde abi çok güzel video olmuş, çok beğendik, devamını isteriz. Ve aynı zamanda bunu davranışa da geçir. Videoyu beğen. Gerçek anlamda hemen like butonu orada duruyor. Bir tane yumruk atsan ya da kafa atsan, artık tekme atarsın ya da güzellikleri sakince böyle hafifçecik, böyle kibarca, nazikçe basar mısın? Artık nasıl bilmiyorum. O senin kişiliğine ait. Ben her zaman nazikçe, kibarca böyle usul usul basarım. Ses ettirmeden. Böyle gizli gizli, sinsi bir şekilde. O kişi beğendiğimi anlamaz. Ama ben beğenirim. Yani öyle diyelim. Arkadaşlar arkadaşlar biliyorsunuz amelin gizlisi önemlidir. Yani sizler gelin hafifçe hemen dokunun butona, beğendiğinizi ortada bulundurun. Şimdi bir şey daha diyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeye gelen arkadaşlarımızda sıra.
Abi sonuna kadar izlemeden yorumlarınızı lütfen kendinize saklayın. Bakın sonuna kadar izlerken yorum atabilirsiniz. Eyvallah, ama bunu nasıl desem kaçıncı dakikadaysanız onu sabitleyin. Mesela örnek vereyim. Şu an on ikinci dakika diyelim. Şu an bakayım dokuzuncu dakika. sıfır dokuz on beş. Yani normal saat dilimi gibi oraya yazdığınız takdirde hemen ne oluyor abi? Etiketlemiş oluyorsunuz. Yani orayla ilgili önemli bir şey varsa ben de oraya bastığım zaman hemen videodaki o sahneyi açmış oluyor bana. Biraz daha devam edelim. Kanalımızı takip etmeyen arkadaşlar çok çok fazla. Abi izliyorsun dört yüz beş yüz izliyorsun ya. Görüyorum ya. Çok fazla izleniyor videolarımız. Bin izlenen videolar da var. Ama algoritmaya baktıktan sonra yüzde doksanı abone değil kardeşim diyor YouTube bana. Ya YouTube mu yalancı, siz mi yalancısınız? Size sorsam abone oldum abi ben. Ben abone oldum. Ben abone olmamazlık yapmam. Ben yalan söylemem falan filan ama yani YouTube algoritması çok sağlam bir algoritmadır. Bakın YouTube'a inanın, gerisini boş verin. Çünkü kaç tane insan çalışıyor bir YouTube için. Biraz daha devam edelim. Sohbetten devam edelim. Arkadaşlar hazır malum kış geliyor. Ve zaten okula giden kardeşlerimizin en sevdiği aylardan bir tanesi kış. Abi kar yağıyor, tatil oluyor. Kar yağıyor, tatil oluyor. Ama şöyle acı bir haber var. Lan benim zamanımda kar yağıyordu. Mübarek ulaşım aksıyordu. Yine de tatil olmuyordu ya. Şimdi ben bu zamanda görüyorum. Lan ufacık hemen bir kar yağdı diye tatil ediyorlar lan okulu. Burası Bursa arkadaşlar. Bursa'da böyle. Ufacık bir kar yağdı diye tatil ediyorlar artık. Lan üç sene dört sene olmuş. dört senedir ben ne zaman görsem okullar tatil. Lan abicim bizim zamanımızda niye bunlar olmadı? Şimdi niye böyle oluyor? Çok haksızlık yapıyor okullar. Okullar demişim pardon, bu valiliğin suçu abi. Hele bu sene çok merak ediyorum çünkü Bursa'nın e, bugüne kadar her zaman belediye başkanı, bakın Bursa Yıldırım Belediye Başkanı, Bursa Belediye Başkanı diyelim, AK Parti'ydi. Ama şimdi C H P. Ne olacak merak ediyoruz. Şu an C H P'den gördüğümüz bir şeyler var Bursa'da. Nedir abi o? Çalgı, çengi, bunlar konserler, müzikler. Adam bunları o kadar arttırmış ki mübarek bizim ülkemizin buna ihtiyacı mı var? Bizim ülkemizin yani şöyle meclis, nasıl meclis? Kur'an meclislerine ihtiyacı var. Şeriata ihtiyacı var. Yani hepimizin Allah'a ihtiyacı olduğu gibi hepimiz birden bir olup da Allah'a yönelmemiz lazım.